Merhaba arkadaşlar. Hrant'ın sevgili kardeşleri. Bu konuşma hayata demokrasi penceresinden, işte bu pencereden bakabilenler tarafından algılanacaktır. Çünkü bizler on dokuz Ocak'ta düştük, kanadık. Neredeyse yüz yıl boyunca hayatlarımızda asılı duran ve devletin de yüzünü asan bir tartışmayı bitirecek olan insanın da buralardan gidişi üzerinden tam yedi yıl geçti. Bu siyasi cinayetin satrancındaki tüm hamleleri, piyonunu, vezirini, şahını görebiliyoruz artık. Kollarını halkların birlikte yan yana birbirlerine dokunarak yaşama kültürü oluşturması için sıvayan Hrant Dink'in çabası ve mücadelesiyle oluşturabileceğimiz mutabakatımıza, ortak yaşam protokolümüze sıkıldı kurşunlar. Çünkü tam orada duruyordu Hrant. İstihbaratıyla, güvenlik birimiyle, medyasıyla artık çok iyi tanıdığımız korunaklı bir şemsiyenin altında gayet nizami bir cinayet işlediler. Bu intizamlı süreçte derin yerlerden havalandı kuşlar ve gelip gelip medyanın başlıklarına kondular. Gördük, okuduk. Zamanın içinden geçerken sabrımızı, metanetimizi, tevekkülümüzü sınadık. Bizler bu sınavı verirken içimizdeki kuşlar göç etti. Yapraklarımız döküldü. Ocak ayında karartıldı ocağımız. Adadan uzaklaştı kayığımız ve sustu içimizdeki şarkılar. Kardeşimiz Hrant, bizler, burada olanlar, kardeşlerin ve arkadaşların tam yedi yıl önce senin ayakkabılarını giydik ve öyle basıyoruz yere.
Senin muhteşem aklına soruyoruz şimdi. Adalet yere düştüğünde insanlık hangi pusulayla bulur yönünü? Giderek hantallaşıp budanan, hareket alanı kalmamış bir hukukla yola nasıl devam edeceğiz derken yolumuz parklara düştü. Tarihin zamana boyun eğdiğini gördük. Orada aldık senin de selamını kumru ve serçelerden. Ah gittiler dediklerimiz parkın ağaçları arasından gülümsüyordu o uzun gölgeli gençlere ve çocuklara. Resimlerdeki suretleriniz bir dokunuşta ve oracıkta canlanıverdi. İnsanlık ve yurttaşlık adına bir manifesto yazıldı. Herkes gördü. Hayatlarımızı dilim dilim doğrayan cüretkarlar, acının üzerine tuz eken bu devletin askeri yargısı da, sivil yargısı da merhametten ve adaletten yoksundur artık. Bu cümlemizi koyduk orta yere. Çünkü evlatlarının kahrından ölüyor artık Roboski anneleri. O kahırla öldü Fadime Ayvalıtaş ve hepimizin Berfo annesi. Onların ve cumartesi annelerinin bedduası değil, ahı yükseldi gökyüzüne. Bu ahı duyanınız var mı?
Bu ah gelip bulacak sizleri. Anlamayanınız kaldı mı? K C K davalarından Alevilere, avukatlara, gazetecilere, öğrencilerden gezicilere, L G B T İ haklarından sendikal haklara ve giderek tüm insan haklarına kadar topluma yayılan koku ve korkunun kılavuzu kim? Yüzünüzdeki örtü iyice aralanıyor ve görüyoruz arkanızdaki silüetlerinizi. Çünkü bir yüzünüz bile yok sizin. Cepheler arasında kendi mevzilerinize yığınak yaparken sizler, yalanlarınız, ihanetleriniz ve kırımlarınızla elimizden dünyayı düzeltecek başka çocuklarımızı da aldınız. Ali İsmail'i, Ethem'i, Abdullah'ı, Mehmet'i, Mustafa'yı, Medeni'yi, Ahmet'i aldınız. Oğul öksüzü yaptınız anne ve babaları, oğul öksüzü. Bu ülkenin evlatlarına hain pusular kuruldu başka topraklarda. Üç kadın yere düşürülüp omuzlara alındı Fransa topraklarında. Unutmak mümkün mü Ne çok ocağı söndürdüğünüzü? Bunların da ahı duruyor orta yerde. Bir utanç duyanınız var mı? Plastik mermilerle, gaz fişekleriyle gözümüzü çıkardınız. İnsansız uçaklarınızdan insanlara bomba yağdırarak girdiniz çocukların uykularına. Kolunun altındaki sıcak ekmeğine attığınız gaz kapsülünden beri bir hastane odasında uyuyor Berkin Elvan. Halkın cümlesiyle bunu yapanlara haram olsun uykular. İkballeriniz uğruna izanınızı, insanlığınızı kaybettiniz. Yordunuz, kırdınız, kıydınız, inkar ettiniz. Sizleri belleğimize kazımayı farz kıldınız. Bunları da ekledik tüm acıların kayıtlı tarihine. Neresi memleket sizin için? Kimler memleket evladı? Hangi dereler sizin oluyor ki parklara, dağlara göz dikiyorsunuz? Neyiniz hakkaniyetli, neyiniz hakikatli sizin? Bomboş retoriğiniz ve yüz yıllık reflekslerinizle adlarımızı dahi unutturmamızı istediğinizi bizler nasıl unuturuz? iki bin on dört yılındayız. İçinizden tekrar edin lütfen. iki bin on dört ve komşularımıza kamyonlar dolusu barış, demokrasi ve insan hakkı.